Evet arkadaşlar, şu anda kara yılanların dansını seyrediyorsunuz. Yabani bitki, doğal bitki topladığım yerde bunlara denk geldim. Sizler için videosunu çekiyorum. Şu anda bunlar dans ediyorlar. Biri erkek, biri dişi. Erkek dişiye, dişi erkeğe koru yapıyor. Şu an ikisi de kızgın bir şekilde. Bunlar zehirsizdir arkadaşlar. Bu kara yılanlarda zehir yoktur. Ama kara yılanı kızdırırsan seni kuyruğuyla döver. Bunlar tarlada boz yılan, pis yılan, fare, bunları bırakmazlar, yutarlar. İkisinin uzunluğu rahat 1,5 metre var. Zararsız bir hayvandır yani. Sen ona dokunmadığın müddetçe o sana dokunmaz. Ama dokunursan seni kuyruğuyla döver. Kırbaç gibi kırbaçlar. Evet arkadaşlar, bunların dansı bitmez. Benim işim var. Herkese hayırlı akşamlar.